Şimdi abi daha önce senin programları dinledim. Gerçekten takdir ediyorum. Ben aslen Güneydoğuluyum. Bunların yarattığı harabeyi toparlamak için çok büyük zaman gerekiyor. Yani öyle bir harabe değil. Duygusal olarak, eğitim olarak, ekonomi olarak her konuda çökertildik.
En önemlisi de bence psikolojik olarak değil mi?
İlla ki şimdilik insanlar inancın olsun cebini değil, maddiyatı değil, psikolojik olarak kendisini düşünmesi lazım. Yani aklı fikrini yetirmese en güzeli odur şu konumda. Yani para gidecek sonuçta, malın gidecek, her şeyin gidecek, psikolojin kalsa yeterlidir. Yani bu konumda. Şimdi acilen tek çözüm üretime geçmek. Çiftçiye destek verin. Ben bir çiftçiyim. İflas edip de buraya geldim. Adıyamanlıyım. Adıyaman Kömür beldesindenim. Ben hayvancılık yapıyordum. İnancınız olsun bir yem torbası 110 lira şu an. Kesime hayvanı verdiğinde 30 lira. 30 liraya karkaslı et veriyorsun. Bir torba yem 1 kilo kazandırmıyor hayvana. 1 kilo kazandıramaz. Düşünsenize bir torba yemi veriyorsunuz. 1 kilo o hayvan kazanamaz.
Bunun sonu batış, başka bir şey olmaz.
Tabii, tabii. Şimdi gel gelelim ki bu yani bütün siyasi partiler için diyorum. Yani şu an mecliste olanlar için, kendi çıkarları için, kendi menfaatleri için, kendi kazanımları için bizi ezmesinler. Buna son versinler. Yani bu gerçekten eğer ki bizim halkımız da bunlara destek vermese hiçbir şey önümüzü kesemez. Üretim olarak da ileri gideriz. Yani düşünebiliyor musun abi, şu an Avrupa'yı konuşuyoruz ya. Hangi esnafa gidiyorsan ağzı açık siyaset, ekonomi. Başka bir sohbeti yok. Aileler bitik durumda. Biz ikide bir Avrupa'ya, yurt dışına, dış güçlere taş atıyoruz. Arkadaş sen tamamıyla bizi yurt dışına bağlamışsın, dış güçlere bağlamışsın, İsrail'e bağlamışsın. Çiftçilik yönünden. Tohum getirtiyorsun buraya, buradaki tohumu yasaklıyorsun. Haksız mıyım? Hayatta bu ülkede olmayacak şeyi yaptın. Samanı getirdin ya. Öyle bir şey olabilir mi? Ülkemiz tarımda o kadar genişken sen samanı getiriyorsun. Yani belki Güneydoğu'yu ya da tarımsal alanları gezmemişsiniz ama ben karış karış geçmişim arkadaş. Bütün araziler boş.
Siz şu anda çiftçinin neler çektiğini birinci elden şahidisiniz.
Bak tabii ben kendim çiftçiyim. Ailem halen orada. Düşünün sizin 10 dönümlük bir tarlanız var. Tarlayı ekeceksiniz. Tamam abi. Tohumu hesaplıyorsunuz. Onun ilacını hesaplıyorsunuz. Sonra sürümü hesaplıyorsunuz. Yakıtı hesaplıyorsunuz. Sonra gereken gübreyi de hesaplıyorsunuz ki üste para koymuşsunuz. E sen böyle eker misin abi? İsterse 1000 dönüm arazin olsun. Hayatta ekmezsin. Çiftçi şu an bitik durumda. Güneydoğu'da, Adıyaman'da daha öncesinde her bir evde 100 tane küçük baş hayvan vardı. En az 10 tane büyük baş hayvan vardı. Abi şu an millet yoğurdu sütü dışarıdan almaya çalışıyor ya. Zaten
Yani üretim yapan az kaldı, o da pahalıya veriyor.
Batmışız zaten, yani bunu batıyoruz demeyelim. Batmışız zaten. Dibe kadar, boğaza kadar batmışız. Bunu daha konuşmamızın bir anlamı bile yok. Tartışmamızın bir anlamı bile yok. Sokaklara git, ara sokaklara, bütün küçük esnaflar patır patır dükkan kapatıyor.
Maalesef. Ara sokaklardaki çoğusu kapandı.
Benim kendi sokağımda bir ay içerisinde 5 tane dükkan boşalmış. Gel bak istersen. Kimse kiralık bile tutamıyor. Kiralık bile tutamıyor. Diyor ki işte kira desteği vereceğiz. 750 lira kira desteği vereceğiz. Gülünç bir şey ama onu da vermez. Onu da bile vermeyecekler.
Efendim onu da alamayanlarla konuştum.
Evet.
Basit usullere sadece veriyorlarmış.
Evet.
Normal bir kahvede 10 tane masa olduğu için onlar basit usul geçmiyormuş.
Evet.
Onlar dahi alamıyorlar.
Aynen. Alamaz abi.
Maalesef.
Yani ben onunla da mesela 750 lira alsam bugün nedir? Almazsan nedir? Markete gidiyorsun. Adam alışveriş yapıyor. Bir poşet için dolduramıyor. 400-500 lira para gidiyor. Yani 750 lirayı bir ay içinde ne yapabilecek adam ya?
Yani 2021 yılının içinde efendim eğer Şubat'a kadar, Mart'a kadar sarkarsa bu iş, şu caddedeki esnafın bile %70'i kapatır.
Evet.
Hepsiyle konuşuyorum çünkü hepsi berbat durumda. Ki burası İzmir'in en canlı caddesidir.
Abi şu an sizin röportajları dinliyorum. Pandemiden dolayı diyor kriz var. Şimdi her bir ülke mesela bir aileyi düşün ya, fazla gelirini bir köşeye atar.
Kırmızı alarm durumunu hesaplaman lazım.
Evet. Bugün Elazığ depremi olduğunda pandemi var mıydı?
Yok.
Adamlar Elazığ depreminde bile yardım edemiyor. Bugün AKP hükümetine demiyorum sadece. Bütün siyasi organlara diyorum.
Halk ön planda değil yani. Şahsi çıkarlar ön planda.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Olsaydı bu durumda olmazdık zaten abi. Yani niye bu haldeyiz?
Normalde Türkiye Cumhuriyeti'ne baktığında baya baya güçlü, çok güçlü olması gereken bir ülke. Çünkü hem yerin altı zenginliklerle dolu, hem yerin üstü zenginliklerle dolu. Dünyada bu kadar genç nüfusa, dünyada bu kadar madene, dünyada bu kadar güzel mevsimlere, üç tarafın denizle çevrilmesi, saysam sabaha kadar sürer.
Evet. Evet. Evet.
Böyle ülkeler dünyada sayılıdır efendim.
Tabii çok güzel söylüyorsun ama beynimiz zengin değil.
Yani sen zaten çiftçisin biliyorsun.
Evet.
Taşa atsan taştan filiz çıkıyor.
Beynimiz zengin değil abi.
Evet.
Kiminle konuşuyorsan faşizan bir duyguya sahip, kutuplaşmış, tarafgirlik oluşmuş. Anlatabiliyor muyum? Düşünebiliyor musun? Mesela sen bugün bir siyasi parti savunuyorsun. Diyelim ki bugünkü kriz gibi bir şey olduğunda adam resmen kendini önüne kalkan yapıyor. Arkadaş bu olamaz. Yanlışsa yanlıştır.
Bu kadar.
Peygamber bile yapsa yanlıştır arkadaş. Resmen millet yeri geldiğinde peygamberi Allah'a eleştiriyor. Eleştiriyorlar. Niye Allah'ım niye beni dünyaya getirdin diye, bu da bir eleştiridir. Bugün bir ülkede bir cumhurbaşkanını eleştirdiğinde cezaevine giriyorsun. Yani neyi konuşalım neyi konuşmayalım. Hayatımız alt üst olmuş. Ekonomi bırakalım yani. Yani bugün açlıktan ölsek de bir şey olmaz. Ama bu konumda hiçbir yere varamayız. Türk gençliğinin, bak Türk, ben aslen Türkmenim, Türk'üm yani. Ama Kürtlüğü Bir insanım. Türkiye için diyorum beyinlerin değişmesi lazım. Bunların bir değişime ihtiyacı var. Ben ilkokul mezunuyum. İlkokul mezunuyum kendi memleketimde. Ya ben tahammül edemiyorum abi. Tahammül edemiyorum. Gerçekten tahammül edemiyorum. Yani biri çıksa da
Bunlar eğitimi nerede almış diyorsun değil mi? Bu kadar faşizan kafaya hangi eğitim alarak ulaşmış?
eğitim yok ki abi. İlkokullarda diyelim ki daha öncesinde biz küçükken Fransız'ın bir çizgi filmi vardı. Mucitler diye, yani ismi Mucit mi diyeyim bilmiyorum. Mucitlik yapıyorlardı. Hani eğitimci bir şey olarak temele indiğimizde eğitimin boş olduğunu söylüyorum. Şimdi neredeyse ilkokullarda Ali diyelim ki komşusundan bir yumurta çaldı. Öbür komşusundan iki yumurta çaldı. Kaç eder? Bunu deme getirmişler artık ya. Yani eğitim o kadar kötü. Bu eğitimle çocuklar nereye gidecek? Adam,
Bu sistemi değiştirecek bir lider lazım.
evet, dün sizi izledim. 2825 lira asgari ücret alın nasıl diyorsunuz? Adamlar çoğu iyi diyor bu ekonomiye göre. Tamam iyi ama bu 2825 liranın alım gücü ne kadar? Diyor ki bir ailede 4 kişi çalışması lazım. Tamam. Bir ailede 4 kişi çalışabilir, belki 5 kişi de çalışır. Tamam, amiyane o kendini geçirdi. Geçindirdi yani. Peki Türkiye'de kaç aileden 4 kişi, 2 kişi çalışabiliyor? Bir kişi çalıştığını yüzlerce kişi biliyoruz. 2850 lirayla o çocuğu nasıl eğitebilir? Çocuğunu göremiyor, göremiyor. Adam
Hiçbir şekilde çocuğunun büyüdüğüne de şahit olamaz.
göremiyor.
Düşüncesini de bilemez.
Kesinlikle.
Hiçbir şey yapamaz.
O çocuk kalkacak ya hırsız olacak ya dolandırıcı olacak. İlla ki bir yere gidecek. Sen eğer bu halkın elinde tutmasan, bu çocuğun elinde tutmasan devlet normalde halkın babasıdır. Bir baba görevi yapması lazım. Halkına da iyi bakacak, çocuğun da öğrencileri de iyi eğitecek ki ülke bir yere varsın. Bugün Türk milleti Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine sahip çıkamıyor. Adamı anlatamıyorlar ya, ülkeyi kurtaran adamın hayatını anlatamıyor adam. Ne zaman doğduğunu bile bilmiyor. O kadar cahil kalmışız. İstediğin kadar sor, mesela İzmir Türkiye'nin en gelişmiş illerinden bir tanesidir. Bir tane üniversite öğrencisini durdur. Birkaç soru sor, hala nasıl bir saçma sapan cevap verecek. Haksız mıyım abi?
Çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı.
Abi işin sonu bu. Acilen üretim şart. Yani üretim deyince hayvancılık olsun.
Türkiye kaç yılda toparlar sizce? Güzel bir yönetimle.
Bu harabe güzel.
Güzel bir yönetimle.
Abi şu an görünüşte güzel bir yönetim göremiyorum.
Şöyle kardeşsel hep beraber.
Yani hiçbir partinin, meclisteki hiçbir partinin yönetebileceğini sanmıyorum.
Ben şahıslar ön plana çıkar belki diye ümit ediyorum.
Evet.
Her partide şahıslar var ya böyle aklı başında.
Bak. İlla ki mesela benim CHP'de Özgür Özel var.
Bir iki tane.
Belki bilirsiniz. Ben o adam o ülkenin başına hiç olmasa sadakatini görebiliyorum. AK Parti'de ben önereceğim hiçbir kimse yok. Mehmet Maçoğlu Tunceli'yi yöneten, bak şu an Tunceli belediye başkanını almış. Favori adamım odur. Ya da bütün milletin aklı bir olursa Ovacık gibi yani yaptırım yapabilirse, birlik olabilirse ancak.
3 yıla 4 yıla toparlar mıyız? Ne diyorsun?
Türkiye normalde kenevir olur ya, bu kenevir. Normalde kenevir dünyanın en güzel bitkisidir. Araştırın isterseniz. Kenevir gibidir. İstediği zaman kendini kalkındırır.
Yeter ki isteyenler olsun diyor.
Yeter ki isteyenler olsun, gönülden olsun. Olduğu zaman Türkiye hemen kalkınır. Gül gibi olur. Yeter ki istesinler. Ama şu an göremiyorum.
Siz isteyenler gelmeyecek diyorsunuz.
Evet.
O yüzden toparlayamayız diyorsunuz.
Kesinlikle. Tabii tabii tabii.
Evet.
Gelemez.
Umarım gelirler efendim. Umarım gelirler, yoksa sonumuz hiç iyi değil.
Gelemez abi, zemin. Evet.
Her gün birbirimize daha çok düşman oluyoruz. Bu da en tehlikelisi.
Evet.
En tehlikelisi budur.
Ben normalde Kemalist biri değilim. Halimce biraz okurum. Yani istediğim kitapları, mesela benimsediğim kitapları okurum. Atatürk'ün kitaplarını okuduğumda, hayatını, özgeçmişini okuduğumda o adama hayran kaldım. Bence bu ülkeye bir daha böyle biri gelemez. Ülke o günkü güller gibi de güzel olamaz. Bu ülke en azından. Abi şu an akın akın gençler, benim iki kardeşim Kanada'ya kaçtı. Kanada'da da şu an akın akın beyin göçümüz başlamış. Herkes yurt dışına kaçmaya çalışıyor.
Yani kapılar açılsa, benim şahsi tecrübem, sokaklardayım 2 seneden beri.
Evet. Evet.
Hiç durmadan röportajdayım. Ondan önce zaten sokaklara hakimim.
Evet.
100 gençten 98'i gider.
Gider abi.
Bir tane genç kalmaz bu ülkede.
Şu an bu vatanseverim diyen gençler, hepimiz vatansever. Toprağını seven vatanseverdir. Milliyetçiyim diyen gençler.
Ama gençlere bunu zorluyoruz efendim. Problem orada.
Tabii tabii.
Gencin hatası olarak görmüyorum ben bunu.
Kesinlikle. Adam geçinemiyor. Geçinemiyor ki abi.
Geleceğini göremediği için psikolojik problemlere ve kötü alışkanlıklara gömülüyor efendim.
Kesinlikle. Abi biraz daha böyle devam ederse millet alacak verecek için birbirini öldürecek.
Bu şiddetin altında da var.
Bak bunu göreceksiniz.
İşte o günler gelmeden toparlamamız lazım.
İnşallah.
İntiharlar da artacak diyorlar.
İnşallah.
Çok sıkıntılı böyle şeyler kesinlikle yaşanmasın.
Doğru. Doğru. İnşallah.
Ki yaşanıyor şu an zaten biliyorsunuz hali hazırda.
Ki biliyorum tabii canım.
Ama artmaya başladığı zaman bu hepimizi etkileyecek ve çok kötü olacak. Bir ülke için daha kötüsü düşünülemez.
En asıl virüs o olacak işte. Yani koronaya geçelim. Koronaya geçelim. En asıl virüs o olacak işte. Beyinler gidecek. Sizi severek dinliyorum.
Son dileğimizi şöyle yapalım.
Evet.
Umarım küllerimizden tekrar doğarız ve barışçıl, kültürel, iyi bir yönetim şekliyle barışırız.
İnşallah. İnşallah.
Bugünlere de bakar deriz ki abi ne zor günler geçirmişiz ama sonunda çok şükür daha iyi izleriz.
Aynen. İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olasın abi.
Sağ olun.
Kolay gelsin.